Hani nereye çekelim? Orası nasıl? Evet, Gezen Adam Fatih, neredeyiz? Brezilya, Sao Paulo, Niagara değil. Sinop'tayız ve Sinop'un en meşhur şelalelerinden biri Tabiat Parkı. Erfelek ilçesinde bulunan bu yer Tatlıca Şelaleleri olarak geçiyor. Bu şelaleden 7 tane var. En büyüğü bu. Bunu parkuru tamamlamak için şuradaki yolu devam ediyorsunuz ve 7 tane şelaleyi görüyorsunuz ama en büyüğü bu. Ve burada oturulup çay içilen yerler de var. Şelalenin üstüne mi geldin Tuğra? İstanbul Şile'deki Hacılı Şelalesi'ne gitmiştik. Orada sadece böyle bir yer vardı. Bundan 7 tane varmış burada. Bu yukarıdaki merdivenleri takip edip burayı böyle turlayabilirsiniz.
Baba gel karşıya geçelim. Hadi.
Geçebilecek misin? Dikkat et, dikkat et. Şuradan, şuradan geç, şuradan geç. Bas suya bas, bas. Korkma bas. Bence şuradan geçsen daha iyi değil mi? Tura, şuradan git. Bak bak şuradan.
Yok yok şurada ayağını seni öyle geç. Ama kayar. Öyle gel. Gel böyle gel, böyle gel. Gel abi ortaya doğru gel.
Dikkat et.
Ortaya doğru gir.
Hı hı.
Sen de spor ayakkabı var. Sen gir ortaya doğru.
Yo, ben girdim.
Merdivenin oraya kadar git bak.
Evet.
Taşları kenarına basa basa öyle devam edelim.
Ha oraya şuraya kadar şuraya.
Tamam.
Git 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 yavaş düşme.
Dikkat et, dikkat et. Çok güzel.
Şifalı su. Şifalı. Biz yedi hep yara, su, varsa mantar varsa alıyor yani.
Şifalı diyorsun.
Tabii. Şifalı su.
Ne şifası var?
Hepsi var. Yedi derde deva. Mantara, kaşıntıya, mikroba, alerjiye, her türlü pirepsiye şifa bu su. Bu su dağın 7 kat derinden geliyor.
İçiliyor değil mi?
İçilmez.
Değil mi?
Ayağını basıyor işte.
Yok hani şey daha en üste gitsen.
En üstteki su. Ha o içilir.
Aynen.
39. kat burası. 39. kattaki su. O da içilmez.
39 kat.
Tabii.
Vay 39 katlı.
Kişi de her katta buz gibi.
10. kata çıktığın zaman donarsın, üşürsün. Buz gibi olursun.
Burası bile serin, evet.
İşte düşün her katta üşüyorsun.
Hani çıkıyorsun merdivenden yoruyor.
Ağaçların serinliği, suyun serinliği.
Bir de buraya geldiğimiz bunun serinliği vuruyor. Üşüyor adam ileriki katlarda.
Evet, müdürümüz görüyorsun, müdürümüz anlıyor.
Tuğra da buranın keyfini çıkarıyor.
Oo, doğru söylüyor. Ay. Çok fena.
Evet, Gezen Adam Fatih, Sinop Erfelek tatlı şelalelerinden size bir video sunmaya devam ediyorum. İşte gördüğünüz gibi muhteşem bir atmosfer, doğa, manzara, suyun rengi bile çok güzel. Şuradan atlayabilirsiniz isterseniz. Burada adamın dediğine göre bayağı 39 tane böyle varmış. Biz 7 tane biliyorduk.
En baştaki biliyorsunuz şu aşağı inen bayağı büyük. Orada güzel bir fotoğraf çekebilirsiniz. Selfie için mutlaka gelinebilir. Selfiecilere sesleniyorum. Gezen Adam Fatih sizler için gezmeye devam ediyor.
Baba. Baba. Atayım mı?
Haydi.
Hayır. Hayır.
Haydi haydi haydi.
Hayır Allah. Bismillah.
Hadi fotoğraf çekelim gelin. Doğanın tadını çıkarmak istiyorsanız bu merdivenleri yürüyerek çıkacaksınız. Manzara, doğa, kuş sesleri hepsi iç içe. Ah şarjım.
Evet, oradan çıkabiliyorsun. Çıkabiliyorsun oradan ya.
Merdivenlerde daha zor. Vay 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 vay. İşte gördüğünüz gibi şelaleler devam ediyor. Turan'ın düşüş anını da yakaladık.
Ne?
Turan'ın düşüş anını da yakaladık.
Evet. Islandım.
Hiçbir şey olmaz. Her şeye atlama öyle.
Tamam. Islandım mı bu?
Bir şey olmaz oğlum, tamam.
Hatta giyeceğim ya.
Tamam.
Giyeceğim.
Hadi git bakalım, git gidiyorsun. Şuradan geçsene. Şuradan geç, bak şuradan, tam şuradan.
Şuradan mı?
Heh. Tam oradan git. Evet kayabilirsin, evet. Oradan değil, oradan değil, oradan değil.
Nereden?
Şuradan oğlum, şöyle git, tamam oradan git, tamam şimdi git.
Tam gelinecek yer burası, gelinecek.
Dayı da diyor tam gelinecek yer burası. Sinop'a geldiğinizde mutlaka uğrayın.
Düşeceksin ama bak, kafanı bir yere çarparsın, düşersin, ayağın kayar. Çok tehlikeli. Burada girişler arabayla 15 TL. Yürüyerek girmek isterseniz 5 TL. Zaten buraya geliyorsanız da arabanızla geliyorsunuzdur. 15 TL araçta kaç kişi varsa girebilirsiniz. Gezen Adam Fatih şu anda Sinop'a doğru gidiyor.
Bak şelale çok güzel değil mi?
Evet Gezen Adam Fatih, Erfelek Tatlı Şelalesi'nden sonra Erfelek merkezine geldik. Şöyle küçük bir tur yapıp buradan da Sinop'a geçeceğiz. Ve oradan Sinop sıfır noktasına gideceğiz. Şimdi sizi Erfelek'te baş başa bırakıyorum.
Plaja gidiyoruz.
Neydi abi ya buranın şeyin ismi neydi?
Erfelek.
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 Erfelek'e geldiğiniz zaman abi senin yerin ismi neydi? Şelale.
Şelale Restoran.
Şelale Restoran'a geliyorsunuz. Hem güzel, şirin bir yer, temiz ve uygun bir yer. Gelirken yemeğinizi de buradan yiyip şelaleye gidebilirsiniz. Haydi şimdi Sinop'a devam edelim.
Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Sinop İnceburun. Gezen Adam Fatih gezmeye devam ederken Türkiye'nin en uç noktasına gidiyoruz. Sinop İnceburun. Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi? Yaz dostum, altı üstü 5 metrelik bez için.